Veliaht dizisi daha geçen sezon bitmeden gelecek sezonun en çok konuşulan projelerinden bir tanesiydi. Daha sezon bitmeden bir tanıtım yayınlandılar. Biz de acaba bu kadar işler hızlı gidiyor neden acaba diye düşünüyorduk ama sonra birden durdu. Yani kadro tamamlandı, şekillendi, bir tanıtım yayınladılar. Ondan sonraki bir ay içerisinde diziyle alakalı hiçbir gelişme yaşanmadı. Temmuz ayının ilk haftasında dizinin çekimleri başlayacağı söyleniyordu ama Temmuz ayının artık son haftasına kaldı. Muhtemelen önümüzdeki haftada Veliaht'ın çekimleri de başlayacak. Bu hafta dizinin başrol oyuncuları Serra Arıtürk ve Akın Akınözü'nün fotoğrafları yansıdı basına. İkisi de dizideki rolleriyle alakalı çeşitli eğitimler alıyordu. Akın Akınözü'nün fotoğrafları çok konuşuldu, çok paylaşıldı. Bir tamirci olarak bizim karşımıza çıkacak Akın Akınözü dizinin içerisinde. Onun için de sanırım ustalarından çeşitli eğitimler alıyor. Bu elbette ki güzel bir şey. Yani gerçekliği de besleyecektir ama ve lakin bunun için bana göre biraz da geç kaldı diye düşünüyorum. Yani bu olay bana göre 1-2 çalışma içerisinde gerçekleşebilecek, 1-2 bölüm içerisinde gerçekleşebilecek bir durum değil. Basına yansıyan bazı Akın Akınözü fotoğrafları vardı. Bunlar da açıkçası bana biraz böyle hani fotoğraf için fotoğrafmış gibi geldi. O kıyafetlerin içerisinde Converse ayakkabıyla vesaire aslında biz yine karizmatik bir Akın Akınözü izledik. Yani bir tamirci gibi vesaire falan filan değildi. Sakal bırakmıştı, tulumları giymişti. Daha çok böyle evrensel bir tamirci olarak bizim karşımıza çıktı. Diziyi izlediğimizde daha çok bazı şeyleri anlayacağız. Umarım bu eğitimlerinde gerçekten de diziye de Akın Akınözü'ne de bir katkısı olur. Çünkü bana sadece demin söylediğim gibi sadece fotoğraf için fotoğrafmış gibi gözüktü. Arka planda ne kadar çalışıldı, ne kadar şey öğrenildi orasını bilmiyoruz. Ama yine de Veliaht belki de gelecek sezonun en çok merakla beklenen dizilerinden bir tanesi olacak. Muhtemelen o da Ağustos 3. hafta gibi ilk tanıtımını yayınlayacak. O da muhtemelen Eylül'ün 2. haftasına kadar Show TV ekranlarında bizim karşımıza çıkacaktır diye düşünüyorum.